Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. Qala Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Qala azabi usibu bihi men eşâ ve rahmeti vesi'at kulle şey. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. Sadakallahu azim. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الرَّاحِمُونَ يَرْحَمُهُمُ الرَّحْمَنُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى اِرْحَمُوا مَنْ فِي الْأَرْضِ يَرْحَمُهُمْ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالرَّحِمُ شِجْنَةٌ مِنَ الرَّحْمَنِ فَمَنْ وَصَلَهَا وَصَلَهُ اللّٰهُ وَمَنْ قَطَعَهَا قَطَعَهُ اللّٰهُ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Öncelikle okumuş olduğumuz ayeti kerimede Rabbimiz Azze ve Celle azabi usibu bimen eşâ diye buyuruyor. Yani ben azabımla dilediğim kişiye isabet ederim. Ve rahmeti, benim rahmetim ise vasiat kulle şey, her şeyi kuşatmıştır deyince şeytan da ben de Allah'ın rahmetine gelirim. Yani Allah da bana merhamet edecek diyor. Aynı bunun gibi şu anki insanlarımız da ne yapıyorlar? Allah'ın merhametini unutmayıp da gazabını unutuyorlar. Allah'ın ahirette bize vereceği nimetler ne kadar güzelse ahirette Rabbimizin bize vereceği azap da o kadar büyüktür. Bir insan dünyadaki en güzel bir yiyeceği yediği zaman, güzel bir yere gittiği zaman, en güzel binene bindiği zaman seviniyor, mutlu oluyor. O güzellikleri gördüğü zaman şaşırıyor, kalıyor. Ama ahirette Rabbimizin bize vereceği nimetler dünyanın nimetleriyle kıyaslanamaz bile. Nimetleri insan hayal bile edemez güzelliğinden. Aynı bunun gibi ahirette Rabbimizin bize vereceği azap da bu dünyanın acısıyla kıyaslanamaz. Bir adamın ufacık bir yeri kesildiği zaman veya yandığı zaman hemen şişiyor, kabarıyor, aylarca, haftalarca geçmiyor o acı. Bazıları da çok acı çektiği zaman acıdan bayılıyor. Ama ahiretin gazabını bir insan tahmin edemez, o kadar büyüktür. Nasıl ki Rabbimizin rahmetini umuyorsak gazabını da kesinlikle unutmamalıyız. Rabbimiz benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır dedikten sonra şeytan ben de Allah'ın rahmetine gireceğim, Allah da bana rahmet edecek diyor. Sonrasında Rabbimiz fese ektubuha, o rahmeti ben sabit kılacağım kimlere? Lillezine, öyle kimseler için ki yettekûne, takva olan kimseler için. Yani Allah'ın emirlerini uygulayıp haramlarından, yasaklarından, nehirlerinden kaçınan, harama bakmayan, haramı görmeyen, harama ellemeyen, haramı duymayan, gıybet yapıldığı zaman gıybete ortak olmayan kullar için sabit kalacağım diyor. Ve yu'tûne zekate, bir de zekat veren kullar diye Rabbimiz burada söylüyor. Bunun sebebi nedir? Zekat veren kullar zikrediyor ayet-i kerimede. Takvalı olan kullardan sonra. Çünkü zekat vermek nefse zor gelen bir şeydir. Neden? Çünkü mal sevilen bir şeydir. Sevilen bir şey vermek de insana zor gelir. Bir de وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. Bir de bizim ayetlerimize iman eden kimselere o rahmetimi sabit kılacağım deyince Rabbimiz şeytana ne yapıyor? Ümitsizliğe kapılıyor. Rabbimiz Kimlere rahmet eder peki? Peygamberimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki Er-Rahimûne yerhamuhumur-Rahmanu tebareke ve Teala. Allahu tebareke ve Teala rahmet edenlere rahmet eder. İrhamu men fil ardı, yerde olanlara merhamet gösterin ki yerhamhum men fis semavati. Göktekiler de size merhamet göstersin. Hem de göktekilerin sayısı yerdekilerden daha çok ve daha yücedir. Kimlerdir onlar? Meleklerdir. Melekler de insanlar için nasıl merhamet ederler? Bizim için Rabbimize dua ederler ve bizlerin günahları için, yaptığımız yanlışlar için mağfiret isterler. Peygamberimiz hadis-i şerifinde irhamu men fil ardı diye buyuruyor. Yani yerde olanlara merhamet gösterin diye buyuruyor. Sadece yerde olan insanlar değildir, hayvanlar da vardır. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamberimiz anlattığı bir şeyi anlatıyor. Bir insan susamış bir şekilde sıcağın ortasında giderken bir kuyu görüyor ve kuyuya inip su içip susuzluğunu giderip kuyudan çıkıyor. Çıktığında aynı kendisi gibi susamış bir köpek görüyor. Kendi kendine diyor ki bu da benim gibi bir canlıdır diyerek tekrardan kuyuya inip ayakkabısına su alıp köpeğe veriyor. Bunu duyan sahabiler de diyor ki Peygamberimize, hayvana merhamet etmekte sevap var mı ya Resulullah dediğinde sahabiler Peygamberimiz de her canlıya gösterilen merhamet de sevap vardır diye buyuruyor. Rabbimiz Azze ve Celle bizleri merhametli kullarından eylesin. Rahmetin umduğu gibi gazabını da unutmayan kullarından eylesin.